Konumuz ahir zaman. Hz. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili soru ve cevaplar. Peki Hz. Mehdi Aleyhisselam devrindeki insanların durumu nasıl olacaktır? O dönemdeki, yani ahir zamandaki, bu çağdaki dönemi altın çağdır, ahir zamandır. Peki oradaki insanların durumu, yaşayanların durumu ve adaletin nedenli olacaktır? Adalet nedenli olacaktır. Hz. Ali'den şöyle rivayet edilmiştir. Allah perestlik nefsperestliğe çevrildikten sonra, nefisperestliğe çevrildikten sonra Hz. Mehdi Aleyhisselam gelecek ve nefsperestliği Allah perestliğe çevirecek. Kur'an insanların kendi görüş ve düşüncelerine uydurulduktan sonra Hz. Mehdi Aleyhisselam gelip görüş ve düşünceleri Kur'an'a uyduracak. Yeryüzü içinde sakladığı her şeyi onun için çıkaracak. Bütün insanların ve bereketini onun hizmetine sunacak. İşte o zaman Hz. Mehdi Aleyhisselam gerçek adaletin nasıl olduğunu, kitap ve sünneti ihya etmenin ne demek olduğunu size gösterecektir. Yine burada Hz. Ali söylemiştir. Nehcül Belaga Feyzül İslam baskısı sayfa 424-425'te. Yine Hz. Mehdi Aleyhisselam bütün insanlığa gönderilmiştir. Bütün insanların hidayetine vesile olacaktır. O şekilde olacaktır Hz. Mehdi Aleyhisselam. Hz. Ali radıyallahu anh burada ona dikkat çekilmiştir. İnsanlar artık değişecekler. Yani 2013'te altın çağda, zaten Maya takvimde 2012'de kendi dönemleri bittiği için 5. mevsime girmişlerdir. Zaten Hz. Mehdi Aleyhisselam da 5. dünyaya malik olan zattır. Onun dönemine girilmiştir. Ona dikkat çekilmiştir. 2012'de. 2013'te altın çağı başlar Hz. Mehdi Aleyhisselam'la. O şekilde olacaktır. Çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam o yıllarda 30'lu yaşlarını yaşayacaktır. 2010 ile 2020 arasında. O şekilde olacaktır. Çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam Fecr-i Sadık çıkacak derken Bediüzzaman 1981'e dikkat çekilmiştir. O gün, o yıl ay tutulmuştur gelişiyle.